Huzursuz bağırsak, bağırsak sendromunda biz neler tüketmemiz lazım, neler yapmamız lazım? Bir, az önceki saydığım işlenmiş gıdalardan uzak duracaksınız. Bir, kemik suyu tüketeceksiniz. Kemik suyu bağırsakların faydalanması için çok çok faydalıdır. İki, avokado tüketeceksiniz. Üç, çörek otu tüketeceksiniz. Dört, keten tohumu tüketeceksiniz. Keten tohumunu öğüteceksiniz ama. Beş, bağırsaklara destek olmak amacıyla ev yapımı yoğurdun hem suyunu hem kaymağını hem kendisini. Günlük iki tas, iki tas mercimek çorbası büyüklüğünde ev yapımı yoğurt. Ev yapımı kefir. Her türlü sebze ama mevsim sebzesi. Yani kışın gidip domates almayacaksınız. Yazın gidip brokoli, karnabahar almayacaksınız. Her türlü mevsim sebzesini mutlaka tüketmemiz ge- gerekiyor. Bunun yanı sıra bağırsakları dinginleştirecek. Mesela romanları hatırlayın. Romanlar nasıl? Ülkede yangın bile olsa oynarlar, zıplarlar, düğün yaparlar. Romanların en büyük şeyi nedir? Çekirdek çitlerler. Cennet Mahallesi'ni hatırlayın. Pembe, Sultan, Ferhat hep çekirdek çitliyorlar. Çekirdek çitleyeceğiz. Kabak çekirdeği çok iyi gelir bu anlamda.